Evet arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber Bandicam'ı nasıl full yapacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Hemen geçelim. Tarayıcıdan giriyoruz arkadaşlar ve Bandicam'ı indirmeyeceğiz. Ya da varsa da ee, bunu indireceğiz arkadaşlar. Çünkü içinde Keymaker var. Eğer yoksa da zaten içinde Bandicam var. Ben size bu linki vereceğim. Buraya gelin. Bunu indirin beyler. Eğer olmazsa siz de bu linki vereceğim. Bir de bundan deneyin. Buraya indiriyoruz. Ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Bende zaten varı burada var. Bunu açıyoruz böyle. Ee, bu arada ondan önce bunları çıkartmak için virüs programınızın devre dışı olması lazım. Eğer S S'de böyle buraya basıp koruma etkinleştirir var bende. Korumayı devre dışı bırak diyeceksiniz. Bunları alıp masa üstüne çıkartın. Şu an ben çıkartamadım. Evet. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Şimdi bunu kuruyoruz arkadaşlar. Tabii ben kurmayacağım çünkü video kapanır. Şimdi Keymaker'ımıza giriyoruz. Bunları da hepsini atıyoruz buraya. Da bende olduğu için şu an atamam. Zaten atsam da bozulur. E, sanırım video kapanır işte, bilmiyorum o kadar çok şey. Keymaker'a giriyoruz arkadaşlar ve bakın, bir dakika, yanlış yaptım. Zaten Keymaker'ı yönetici olarak çalıştırmamız lazım. O yüzden. Yoksa yani işe yaramaz. Yapsak bile. Buraya bir şeyler salın işte. Ama Outlook yapın arkadaşlar. Yoksa Outlook yapın. Yoksa ee, başınıza bela gelebilir yani. O yüzden. Gmail yaparsanız olmaz. Buraya beş kere tıklarsınız arkadaşlar. Böyle. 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 Ondan sonra kapatın. Bandicam'ı açın. Burada. Burada önceden kayıtsız diye bir yazı olacak. Ama şimdi ise burada kayıtsız yazısı yok. Gördüğünüz gibi o zaman full olacaktır arkadaşlar. Şu an ben videoda olduğum için gösteremiyorum. Zaten benimki de full oldu. Ee, bunlar e, ara sıra şöyle olabiliyor. Mesela e, bir günlük oluyor. yedi günlük oluyor. Bir haftalık oluyor işte. Bir aylık falan oluyor. O yüzden bazen kayıtsız yazar. Siz bunu silmeyin. İşte kafadan yazın bir tane bir şey. Öyle yapın arkadaşlar. Eğer videoyu beğenmişsiniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.